Herkese selamlar. Bootstrap beş eğitim setimizin yirmi dokuzuncu dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte Progress Bar nasıl oluşturulur, Bootstrap bizim için nasıl bir tema hazırlamış onu göreceğiz. Hızlı bir şekilde kodlarımı yazıyorum. Bir division oluşturduk ve ona progress class'ını verdik. Birazdan birkaç progress bar oluşturacağımız için alt boşluk margin verdik dört birim. İçerisine gelip bir division oluşturduk ve class progress bar dedik ve progress bar çubuğumuzu oluşturduk. Ancak erişilebilirlik adına ekran okuyucular için bir rol tanımladık. Bunun ne işe yaradığını anlatacak. Progress bar olduğunu söyleyecek. Ve ben burada aria value min'i de yine aria komutlarını da erişilebilirlik için kullanacağım ve ekran okuyuculara diyeceğim ki minimum değeri sıfırdır bu progress barın. Maksimum değeri yüzdür, yüz birimdir. Şu anki değeri ise sıfırdır. Şu an progress barımız sıfırdı. Herhangi bir ilerleme kaydetmedi diyeceğiz. Şuraya gelip index nokta H T M L open with live server diyorum. Progress barım şöyle görmeyenler için yaklaştırayım yüzde yüz elli. Şu şekilde sıfırlık bir progress bar oluşturdu. Tabi sıfır olduğu için şu an net olarak gözükmeyebilir. Ben hemen progress barın ilerletilmiş hallerini de göstereyim size. Bunun için Bootstrap'in width class'larından yararlanabiliriz. Eğer sadece sitenizi, yazılımınızı yaptıktan sonra admin panelinde eğer sadece kişi yüzde yirmi beşi, yüzde elli, yüzde yetmiş beş ve yüzde yüzü görsün diyorsanız ilerlerken çubuk yirmi beş, elliye, oradan yetmiş beşe, oradan yüze ilerlemesini istiyorsanız bu class'ları kullanabilirsiniz. Ama bu bizi sınırlıyor. Çünkü biz sıfırdan yüze gidi tek tek artıracak şekilde ilerleteceğiz. Artık örneğin video mu yüklüyoruz, resim mi yüklüyoruz? O resim yüklenene kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye gitsin isteriz. Bu yüzden Bootstrap biz, class'ları bizi sınırlıyor. Çünkü dört adet var. yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş ve yüzde yüz. Tabi bunları değiştirdik ama buradaki genişlik neyse şurada erişilebilirlik adına ekran okuyucuna, ekran okuyucuya hangi aşamada olduğumuzu belirtmemiz lazım. Bu yüzden aria value now. Value değer demek, now şimdi demek. Şu anki değeri ne? yirmi beş. Şu anki değer ne? elli. Şu anki değer ne? yetmiş beş. Şu anki değer ne? yüz demek zorundayız. Erişilebilirlik adına. yirmi beş, elli, yetmiş beş ve yüzde yüz olacak şekilde doldurdu. Burada dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta default olarak primary rengini alıyor. Mavi rengini alıyor. Bu da önemli bir detaydı. Ancak dediğim gibi burası bizi sınırlar. Bu yüzden biz burayı kullanmayacağız. Bunun yerine C S S'e kendimiz müdahale edeceğiz. Bootstrap diyor ki buraya o zaman C S S'le kendim müdahale et. Hemen gelip şurada bir style vereceğim.
Style ile gelip C S S ile kendim direkt manuel müdahale ediyorum. Width yüzde on beş, width yüzde otuz iki, width yüzde altmış sekiz, width yüzde seksen dört, width yüzde yüz. Tabi bunu JavaScript ile ve backend tarafında kendiniz tek tek arttıracaksınız. Bir döngü oluşturacaksınız. Birden yüze kadar kendiniz style'ın içerisine şu kısmı otomatik değiştireceksiniz. Biz burada sadece tasarımın nasıl olacağını gösteriyoruz. Burada width'leri değiştirdiğimize göre şuradaki area value now kısmını da değiştirmek zorundayız. Böylelikle ekran okuyucuya yüzde kaç olduğunu doğru bir şekilde söylememiz gerekiyor. Yani backend tarafında şurayı otomatik arttırdığınız anda aynı işlemi şuraya da gerçekleştireceksiniz. Area value now'ın içerisinde de gerçekleştireceksiniz. Burayı sahipsiz bırakmayacaksınız, erişilebilirliği sağlamak adına. Evet, yüzde seksen dört, yüzde yüz, yüzde otuz iki, yüzde altmış sekiz, yüzde on beş değerlerini verdim. Kafama göre sallıyorum şu anda. Siz de dilediğiniz değerleri verebilirsiniz. Bunları metin olarak da gösterebilirdik. Şuraya yüzde on beş demekle başlayalım. Progress bar class'ının bulunduğu division'ın içerisine değeri yazarsanız böyle bu etiketleri de sizin için gösterecektir. Bakın. Hem de nereye kadar dolmuşsa onun tam ortasında gösterecektir. Bak, şuraya dolmuşsa şöyle, şurasının ortası ve en alttaki yüzde yüzün tam ortasına gelecek şekilde size metni ortalayarak gösterecektir. Bu da Bootstrap'in güzel özelliği. Progress barımın yüksekliklerini beğenmiyorum default olarak. Ben bunu daha ince ya da daha kalın yapabilir miyim? Yapabilirim. Ama Bootstrap diyor ki bunun için de sana bir class hazırlamadım diyor. O halde manuel olarak git kendin C S S ile yap diyor. Tamam diyorum Bootstrap. Sinirlenme, onu da biz yapalım. Şuradaki ilk progress barımın style ile height değerini yüzde üçe eşitledim. Yani boyutunu biraz küçülttüm. Şunu da yüzde on olarak gösterdim. Bakalım default olan değerle farkları nasılmış. Gördüğünüz üzere eğer yüzde üç yaparsanız şöyle ince bir hal alıyor. Tabii onu aldığınıza göre şuradan bir metin eklememeniz daha mantıklı olacaktır. Ben bu tarz ince şeyleri seviyorum tasarım yaparken. Yani bu kalın şeyleri ben sevmiyorum. Yani benim zevkime uymuyor. O yüzden ben olsam bu şekilde ince şeyler yapardım. Bakın üç piksellik çok şık. Burada ilerlerken hızlıca ince olduğu için de çok şık bir görüntü elde edeceğiz diye düşünüyorum. yüzde on verdim. Tabii bunları yüzdelik olarak değil de piksel olarak verelim. Daha mantıklı olacaktır. Width'ten dolayı o halde göründü. Hemen şunları yüzde otuz ikiyi de kaldıralım. Çünkü default olan değer biraz daha yüksekliği fazla olduğu için yazılar okunuyor ama bunlarda yazılar okunmaz. Bakın üç piksel şu şekilde ince oldu. üç piksel değil de bence dört piksel, dört piksel daha şık duracaktır ilerlerken. Şu da on piksel.
Ya da burada istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. beş piksellik bir kalınlıkta verebilirdiniz. Evet, beş piksel de gayet hoş, şık, ince duruyor. on piksel de güzel duruyor. Ama tabii siz bunları kullanmak istemezseniz, bunlar fazla ince gelirse size burada arttırabilirsiniz. Buraya gelip otuz beş piksel de diyebilirdiniz. Yani şu şekilde kalın da yapabilirdiniz. Kendi tasarımınıza bağlı, nasıl bir şey sevdiğinize bağlı, tamamen sizin görüşünüze bağlı olarak değişecektir. Bu şekilde style'ımızı vereceğiz yüksekliğini. Ama yüksekliği nereye vereceğiz? Bakın progress bar adlı class'a değil, progress adlı dış class'ıma, yani şuradaki dış division'ıma bu yüksekliği ver, vermek zorundasınız. Bu kısmı unutmayın. Gelip de yüksekliği şu progress bar class'ının olduğu division'a verirseniz hata yapmış olursunuz. Peki biz farklı renkler verebilir miyiz? Biz mavi istemiyoruz diyelim. Tasarımımıza mavi uymuyor. Daha farklı renk yapabilirsiniz. Progress bar şurada default olanın mavi olduğunu söyledik. Sonra geliyoruz. Şuradaki bakın dikkat edin. Nereye yazdığımıza dikkat edin. Progress bar class'ının yanına rengi atayacağız. Ve buraya background success diyeceğiz örneğin. Böylelikle onu yeşil bir renge kavuşturmuş olacağız. Default mavi olduğu için şuraya gelip background primary yazmanın hiçbir anlamı yok zaten. Burayı boş bırakın. Ben burada progress bar'ın rengini yeşil yapmak istedim. Bu yüzden background success'i kullandım. Hızlıca diğerlerine de renklerini verip nasıl bir şeye dönüştüklerini görelim. Background success yeşil, background info turkuaz, background warning sarı, background danger kırmızı rengini, background white beyaz rengini, background secondary gri, background light gri'nin beyaza çok yakın bir tonu ve background dark koyu olacak şekilde renklerimizi verebiliriz. Ama nereye? Progress bar class'ının hemen yanına vereceksiniz. Şu şekilde. Tabi burada beyaz olan kısım görünmüyor. Şöyle yapalım. Light ve beyazın tam görünebilmesi için şuna yüzde yüz değil de yüzde kırk yedi verelim. Şurayı da kırk yedi diye değiştiriyorum. Şurada light olan kısım, hatta secondary'yi de hepsini biraz azaltalım. Şuna yüzde doksan verelim secondary'ye. yüzde yüz olunca tam olarak görünmüyor. Background light'ı da yirmi üçe düşüreceğim. Evet, şimdi daha mantıklı oldu. Görmenizi istiyorum bu yüzden. Şimdi bakın white şurada. Arka planımız da beyaz olduğu için görünmüyor. Tabi arka planın koyu olduğu yerlerde bunları kullanacağız. Mesela burada background dark diyelim. Evet, şurada white ve light'ı koyu arka tem- temada kullanacağız. Bakın şurada background light'ta şurayı kapsadı. Background white yaptığımız zaman progress barımızın şuraya kadar olan kısmı beyaz. Gerisi normal progress barımızın hafif gri olan tonu oldu. Bunları koyu temalarda kullanacaksınız. Bunu da unutmayın.
Temanız şu şekilde ise secondary, danger, warning, info, şurada success, şurada primary, yani hiçbir şey yazmazsanız default olan bu. Şurada dark kullanabilirsiniz. Temanıza uygunsa şu koyu siyah olanı kullanabilirsiniz. Tamamen hangi rengi istediğinize bağlı, temanıza bağlı bir şey. Şurada renkleri silelim. Light'ı kaldırıyorum. White'ı da kaldırıyorum. Bunları gösterdik. Diğerleriyle devam edelim. Evet. Çünkü onlar görünmüyordu bizim şu anki tasarımımıza göre. Striped komutu var. Çizgili çizgili yapabilir miyiz progress bar'ı? Yapabiliriz. O halde hemen yapalım. Burada dikkat etmenizi istediğim şey progress bar striped komutunu nereye yazacağımızdır. Onu da progress bar adlı class'ın yanına yazacaksınız. Progress class'ının yanına yazmayacaksınız. Bu detaya dikkat edin. Şu şekilde çizgili progress bar oluşturabilirsiniz. Ki kaldı ki bence admin panelinde bunu kullanmanız sizin için daha güzel, daha çarpıcı bir görüntü elde etmenize imkan verecektir. Normalini kullanırsanız biraz daha sade olduğu için belki artık kullanıcılar tarafından hoş, hoş görünmeyecektir. Çünkü insanlar biraz daha farklı şeyler istiyorlar. Bunlar biraz daha hareket, canlılık katıyor. Hatta daha fazla canlılık katması için bunu animasyon, animasyon da buna eklenmiş. Bunu da görelim. Gerçekten bunu kullanmanızı öneririm. Progress bar Animated. Bununla animasyon da ekleyebiliyorsunuz. Tabii yine nereye ekliyorsunuz? Progress bar class'ına ekliyorsunuz. Bunu da unutmuyorsunuz. O zaman gördüğünüz üzere şu şekilde animasyonlu, geriye dönen geriye dönen çizgiler varmış gibi şöyle güzel bir efekt elde edebilirsiniz. Bence bunu kullanmanız uygun olur admin panelinde. Tabii siz kendi tasarımınıza göre nasıl bir şey istiyorsanız onu yapın. Son olarak progress bar'ı kullanacağımız bir yeri daha göstereyim size ve böylelikle olayı kapatalım. Şuradan bir progress seçelim. Aşağıya yapıştırıyorum. Şunları hepsini yoruma alalım. Progress class'lı division'ın içerisinde üç adet progress bar oluşturuyorum ve ilkine diyorum ki yeşil olsun, ikincisi sarı, üçüncüsü kırmızı olsun diyorum. Birine yüzde kırk, birine yüzde on beş, birine yüzde yirmi dedim ve ben diskimde, sunucumdaki diskte ne kadar yer kaldığını kullanıcıya admin panelinde göstermek istiyorum. Şu şekilde küçültelim. Kullanıcıya bir progress bar göstereceğiz. Diyeceğiz ki boş alanın şu kadar. Eğer hala disk dolmaya devam ediyorsa şu sarı oluşacak ve uyarı diyecek. Eğer daha fazla disk kullanılmışsa şuradaki kırmızıya geçecek ve gördüğünüz gibi Buraya kadar geldi. Kırmızı demek ki ben yüzde kırk, yüzde on beş daha, yüzde elli beş, yirmi de buradan yüzde yetmiş beşini kullanmışım diskimin gibi admine bir alan göstermeliyim. Yani admin sunucudaki hafızanın, yerin ne kadar kaldığını, diskimizde ne kadar alan kaldığını bilmek zorunda. Ona göre hareket edecek. Silmesi gereken şeyler varsa silecek ya da yeni bir disk eklemesi gerekiyorsa sunucuya onu ekleyecek gibisinden böyle bir progress barda oluşturabilirsiniz. Gayet kullanışlı. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders devam edeceğiz.